Başla amca.
Annem beni yetiştirdi, bu vatanı yolladı. Annem beni yetiştirdi, bu vatanı yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah ısmarladım. Sütüm sana helal etmem, saldırmazsan düşmanım. Çanakkale Gelibolu, hep denizler torpil dolu. Çanakkale Gelibolu, hep denizler torpil dolu. Biz bu yoldan döner isek, namus bize ar olsun.
Muğla, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e kalan önemli bir miras. Anadolu'nun güneybatı ucunda yer alan, Osmanlı döneminde çok böyle gündeme gelen bir yer değil. İdari olarak da Aydın vilayetinin bir sancağı veya diğer adıyla Livası konumunda ve Muğla'nın 6 tane eski adıyla kazası, şimdiki adıyla ilçesi var. Bu ilçe sayısı 1980'den sonra hızla artıyor ve şu anda Muğla'nın 13 tane ilçesi var. Muğla, Cumhuriyet döneminden önceki milli mücadele döneminde çok aktif olarak kendini hissettiren bir yer. Mustafa Kemal'in idealine, fikirlerine bağlı olan milli mücadeleye ilk katılan bölgelerden birisi. İzmir'in işgali üzerine Muğla hemen bir miting heyeti oluşturup İzmir'in işgalini protesto ediyor. Hemen arkasında Muğla merkezde ilk perşembe, yani Muğla'nın pazarı perşembe, ilk perşembe pazarında Kocahane denen mevkide bir miting düzenleyerek İzmir'in işgalini protesto ediyor. Hemen arkasından da Menteşeler Müdafaa-i Vatan Cemiyeti'ni kuruyor. Bu cemiyet Muğla'nın ileri gelenlerinin katıldığı ve topyekün Muğla'nın Atatürk'ün, yani o zamanki adıyla Mustafa Kemal Paşa'nın hareketini destekleyen bir hareket olarak yer alıyor ve Muğla bir taraftan işgallere karşı kendini hazırlarken diğer taraftan da Aydın'daki Yunan işgaline karşı lojistik destek merkezi olarak Aydın'a destek veriyor.
Şehir yani ne kadar büyüktü?
Muğla diyor çok büyük müydü diyor o zaman.
Ya Muğla çok sonra gelişmeye başladı Muğla.
Ne vardı Muğla'da?
Senin o bildiğin zamanlarda
50'lerde ne vardı mesela
He.
neler vardı?
1950'lerde?
Vali konağı,
Valilik vardı.
Ha, o var. Vali Konağı.
karşıda hükümet konağı vardı, değil mi?
Hı hı. O sonra yapıldı.
Sonra mı yapıldı?
Yapıldı. Ben çocukluğumda yapıldı yani o şey.
Senin Rum tanıdığın biri vardı.
Ha?
Rum tanıdığın biri vardı. Neydi adı? Bahçesi varmış, marul yetiştirirmiş, marul yemeye gidermişsiniz.
Rum. Ha. Dudu. Dönme Dudu.
Ama adı başka tabii.
Evet.
Adı, koymuşlar yani, dönmüş.
Dönme Dudu derlermiş.
Hı hı.
Türkiye. Ona bahçe yapar, giderdik komşuyla. Marul yemeye giderdik. Öyle bir marul olurdu ki pasta yanında. Herkes oraya marul yemeye gider.
Bunlar buranın yerlisi çiftçiliğine uğraşıyor. Muğla'nın ağaları var. Ağaların kapısına muhtaç. Bu mahalle, çukurda adamlar Muğla'nın ağalarına muhtaç yani. Şu anda. Fırın mı?
Hı.
Fırın Muğla'da Koca Saad'ın altında Ekmekçi Mıstan denilen bir fırın var. Şimdi vida çıkarıyorlar orada. Bir de konak altında iki tane fırın vardı. Başka fırın yok.
Evler yapan, bacaları yapan.
Öyle beyaz ekmek yok yani. Siyah darı mıdır, diri midir, nedir? Şu kadar parça mesela o ekmek çıkarıyorlardı. Sırada bekliyorlar. Sabahleyin gider buradan ihtiyarlar. Sırayı beklerler. Ekmek ne alırsın, eğer alamazsın geriye dönersin, ertesi gün yine gidersin. Bu çukurun adamı bu şekilde yaşıyordu. Yarı işte Gölcük'ten tut bu tarafa da.
İtalyan işgali aslında şöyle, Birinci Dünya Savaşı'ndan önceki görüşmelerde bu bölge İtalyanlara vaat ediliyor. Fakat 1917'de Yunanistan savaşa girerken aynı zamanda bu bölge Yunanlılara da vaat ediliyor. İşte bunu her iki taraf da bilmiyor. Bunu bilen kim? İngiltere, Fransa ve Rusya. Savaş bitip savaş sonucunda masa başında son kozlarını paylaşmak üzere taraflar Paris'te bir araya geldikleri zaman 19 Ocak 1919'da işte bu dönemde Yunanistan Başbakanı Venizelos İngiltere, Fransa başbakanlarına veya temsilcilerine diyor ki bize vaat edilen toprakları terk edin. Biz acilen o bölgeye çıkarma yapmamız gerekiyor. Bunun üzerine İtalyan Başbakan Şaşırıyor. Diyor ki bu topraklar bize vaat edildi daha önceden. Ama Venizelos diyor ki burası bize vaat edildi. Biz buraya asker çıkarmak istiyoruz. İşte bunun üzerine İtalyan Başbakanı Orlando hemen Paris'i terk edip Roma'ya dönüyor ve Roma'da da Carabinieri ordusuna hemen talimat veriyor. İzmir'in işgalinden önce Antalya'dan itibaren çok hızlı bir şekilde Antalya, işte Finike, Kumluca, Fethiye, Marmaris, Bodrum'u sahilleri işgal edin diyor. Ki Antalya'nın işgal tarihi 9 Mayıs'tır. Fethiye'nin, Bodrum'un, Marmaris'in işgal tarihi 11 Mayıs'tır. Yani İzmir'in işgalinden yaklaşık bir hafta öncedir. 15 Mayıs'ta İzmir işgal edildiği zaman aslında bu tarafları İtalyanlar çoktan sahilleri işgal etmiş durumdaydı. İzmir'i Yunanlar işgal edilince Yunanlar çok hızlı bir şekilde güneye doğru sarkarlar. Selçuk ve Aydın'a doğru gelirler. Aydın'a geldikleri zaman şu anda Aydın otogarına varmadan Büyük Menderes Nehri akmaktadır. Bu nehri İtalyanlarla Yunanlar sınır kabul eder. Onun güneyi İtalyan işgali altında kalır, kuzeyi de Yunan işgali altında kalır.
İtalyanı da bilirim.
İtalyanlar Muğla'da ne yaptı? Ne kadar kaldı?
Oraya bastılar.
Hı hı.
Oraya bastı gavur.
İtalyanlar.
İne. İne. İyi var bizim ta orada. Orada yerdi benim her şeyim dedi. İtalyan. Satan Atatürk almış. İtalyandan oraya basmış.
Milas'ın bombalanması meselesi 15 Mart 1942 yılında yaşanıyor. İkinci Dünya Savaşı'na Türkiye her ne kadar ben girmedim dese de çok fazla bu savaştan etkilenen bir devlet veya toplumuz biz İkinci Dünya Savaşı'ndan. Genel seferberlik ilan ediliyor. Seferberlik sonucunda 20-45 yaş arası tüm erkekler silah altına alınıyor ve bunlar özellikle Trakya bölgesine yığınak yapılıyor. Almanların Trakya bölgesinden Türkiye'ye girebileceği hesap ediliyor ki Almanlar Bulgar sınırına kadar gelip daha sonra buradan çark edip Rusya'ya doğru gidiyorlar. İşte bu dönemde Milas'taki bombalama olayı gündeme geliyor.
Amerika'nın Almanla harp ediyordum. O anda Almanların tayarları Muğla'nın üzerine bulut gibi geliyordu. 1939'da, 41'de yani Muğla'nın üzerine uçaklar böyle kölge yapıyordu. Bizim topçular askeriye kışladan o şimdiki 41 evlerin bulunduğu yer, ev yok orada. Orada meydanlık, orada askeri eğitim alanıydı. Eğitim alanı, oradan topçular ateş ediyordu. Almanların tayyarlarına Türkiye, Amerika harp etti.
Şey diyordun, baskı yapıyordun, düşüreyim diye. Bizimkileri İnönü zamanında düşüttürmedi. Tayarları bir sağına bir soluna top düşüyordu. Ben çocuğum.
Milas'ın yanılmıyorsam Taşbaşı mahallesinde oluyor bu olay. 15 Mart 1942 tarihinde bir gece uçaklarla bombalanıyor. Burada ölüm olayı da vuku buluyor. Bazı evler zarar görüyor.
Kaza kudret birisi kanadından yara aldı. Uçağın birisi. Gökova'ya Kozlukuyu'nun alt kısmındaki şimdiki ana yolunun üzerinde sazlıkta, sazlığın içine düştü. O uçağın gövdesine aldılar geldiler, zanaat okulunun önüne koydular.
Fakat bir iki gün geçtikten sonra Ankara'da İngiliz Büyükelçisi hükümete başvurarak bu olaydan dolayı özürlerini beyan ediyor hükümet adına, İngiliz hükümet adına, Türkiye Cumhuriyeti hükümeti ve daha sonra zarar görenlerin zararlarını tazmin etme konusunda da garanti veriyor. Böylece bu olay tatlıya bağlanmış oluyor.
Sabahati Ataman, Esat Kaya.
Peki kaç yıl çalıştın o dönem? Kaç sene çalıştın onlarla?
5 seneye 15 güne eksik. 5 senede.
5 sene çalıştın. Peki valilerimiz en çok hangi yemekleri severlerdi?
Çoğunu sebze yerlerdi.
Sebze yerlerdi.
Zeytinyağlı.
Atatürk bilmem ne. İzmir'de yanını bilen gittim. Evvel gençliğimde. Ben o zaman 11 yaşında, 10 yaşındaydım. Hele çizme çektiği belli. Parmakamı döndü belli. Onun gibi nerede bulunuyor? Atatürk'ün öyle yeterdin. Her taraf cavurla titrerdin ondan.
Hı hı.
Atatürk'ten. Hep biliyorum ben onları.
Savaş yaşamış mı?
Savaş gördün mü değil, savaş, savaş.
Savaştı, savaş zamanı.
Savaşı gördün mü, savaşı?
Savaş zamanı ne yapıyor?
Savaş zamanı gördün, savaş zamanı. Savaş, savaş. Savaş.
Konuşma.
Ha.
Ne konuşan o?
Savaş zamanı mesela kıtlık mıtlık
Atatürk'ün
Bak
olmuş.
öldüğünü bilirim.
Atatürk mü değil? Ha, ha.
Ha, öldüğünü bilirim. Geldiğini Samsun'a gelmiş. Samsun'a geldiğini duyasıya 10 sene çıkaramamışlar Türkiye'den. Yunan değil de.
İngiliz mi?
Ermeni, Ermeni, Ermeni çok aktif.
Ermeni. Ha.
10 sene. Onun oraya geldiğini duyuyorlar. Oradan yürüyüz diye eke çalan kaçmış. Ve Dalyan, Fethiye, Genek, kapçıların olduğu yer. Oradan curbanların olduğu yer. Şerefler. Fethiye bozuktur, Ermeni çoktur derdi. Ha, bunu herkes söyler. Oraya kaçmışlar bütün. Giden Türkiye'yi soymuş da gitmiş. Türkiye. Komünistin olduğu yer Türk'ümüş. Hacıdan kaçanlar oraya kaçmış, sığınmışlar. Ne olursun paşam, bizi kurtar. Çok zor durumdayız. Mal varlığımızı aldılar. 50-60 yaşında olanları sizi fabrikaya katalım da çalışın. Ceyranla yürüyen tren var. Onlar da inanırmış. Bir kişiye bir ekmek verirler, iki kişiye bir ekmek verirlermiş yarım yarım. Almışlar ellerinden. Oradan bizi kurtar. Atatürk'e yalvarmış adam. Kurtaracak para yok.
Evet.
Silah yok. Hadi asker ikinci asker toplayacak ama para yok. Ne edelim? Arkadaşlar demiş ki 3 tanesini. Hadi gidin. İzmir'demiş.
Muğla'da çok tartışılan konulardan birisidir bu. Mustafa Kemal Muğla'ya gelmedi. İşte niye gelmedi? Muğlalılara çok fazla bir sempatisi yok mu gibi sık sık biz de duyuyoruz. Ben de Fethiye'liyim sonuçta. Ama önce şunu söyleyeyim. Aslında Mustafa Kemal 1924 yılında Fethiye'ye ve bir gün sonra Marmaris'e geliyor. Ama Mersin'den bir vapurla bu tarafa geldiği için Fethiye'de bir gece konaklıyor. Fethiye'nin ileri gelenleri Mustafa Kemal'i bizzat vapurunda ziyaret ediyor. Fethiye'de Mustafa Kemal'in şerefine top atışları da yapılmak isteniyor ama Mustafa Kemal bunu kabul etmiyor. Milletin parasını boş yere harcamayalım deyip sonra Marmaris'e geliyor. Marmaris'te rıhtımdan karaya çıktığı da söyleniyor Marmaris'e ama iki ilçemize geliyor.
Eskiden ne yediniz?
Ha?
Eskiden ne yediniz?
Eskilerden ne biliyor musun?
Ha.
Ne biliyorsun işte.
Ha.
Bunları biliyorum.
Bir şey, Vehbi Koç anladı, Vehbi Koç'u. Vehbi Koç'u.
Ha o Atatürk'ün şeyin lafıydı canım. Oraya gitti mi? İzmir'e gelmiş Atatürk. Bir kere sigara gelmiş, parka gelmişti. Sonra şeye gelmiş. Ne o adamın adı?
Vehbi Koç.
Hambal mı şey?
Vehbi Koç, Vehbi Koç.
Ha, Vehbi Koç gelmiş. Aa, hoş geldin. Elini alıyor. Hoş geldin. Hoş. Neyle, neyle? Gezen dedim, öyle demiş. Öyle gelirdim demiş. Neyse. Gitmiş, hambalmışı. Gelmiş gene. Sigarayı ardı ardına eklermiş. Öyle kaldım ardı ardına eklermiş. Paşam neydi senin derdin? Hiç derdim yok. Çok şükür. Ama alışkanlık içiyorum demiş. Üçüncü bir tane gelmiş. Neyse derdin söyle demiş. Bana söyle anlat. Benim derdim İngiliz'e silah alacağım. Almaya gideceğim. Veresiye alsam Türkiye'yi düşüreceğim. Para yok bütçede. Nereden de düşürürüm. Al demiş. 500 lira para var. Hamballıktan kazandım. Aa, çocukların parası almam ben. Al. Şimdi kazanırım ben çocukların parasını demiş. Al. O parayla o şey aldı.
Sonra konuş, sonra bak, sonra bak.
Trakya'yı aldı.
Hı.
İkinci askerler toplandı. Trakya'yı aldı. Hı.
Parayı Vehbi Koç vermiş yani.
Ondan sonra yok. Kaldı geri.
İl merkezine gelme meselesine gelince 1937 yılında Mustafa Kemal yurt gezisi programına bunu alıyor. Muğla'ya gelme konusunda tüm hazırlıklar Muğla'da da yapılıyor. Fakat tam o sırada Hatay meselesi çıkıyor biliyorsunuz. Zaten Hatay meselesi 38'de kapanıyor. 39'da Mustafa Kemal hayatta gözler yumulunca Hatay, Mustafa Kemal'in gözlerini yummasından sonra anavatana bir referanduma katılıyor. Mustafa Kemal Hatay meselesi gündeme gelince tüm hazırlığı, bu taraftaki hazırlığı bir tarafa bırakıyor, programını değiştiriyor, yurt gezisi programlarını iptal ediyor ve askeri üniformasını ve çizmesini giyip Batılılara gözdağı vermek için Adana'ya geçiyor ve Adana'da uzun bir süre ayakta kalarak orduyu denetliyor ve böylece Hatay meselesindeki kesin net kararını ortaya koyuyor. Zaten bu Hatay meselesi gündeme geldiği zaman Batı gazeteleri manşet atıyor. Türk'ün atası artık ölüm döşeğine düşmüş. Türkler bundan sonra onun ölümüyle beraber çok fazla bir şey yapamaz diye bir haberler çıkmaya başlıyor. Ama Mustafa Kemal buna inat, o hasta yatağından kalkıp Çizmelerini giyip üniformasıyla Adana'ya gidip saatlerce orduyu denetlemesiyle Mustafa Kemal'in hala dimdik ayakta olduğunu görüyorlar. Ama işte Muğla ziyareti burada iptal edilmiş oluyor. Zaten bundan sonraki süreçte hastalığı çok ilerlediği için Mustafa Kemal tekrar zaten İstanbul dışına çıkamıyor. Dolmabahçe Sarayı'nda uzun süre yatıp daha sonra 10 Kasım'da hayatı gözlerini yumuyor. 1957, 25 Nisan 1957'deki Fethiye depremi, merkez Fethiye. Bu Fethiye depremi 7.1 şiddetinde oluyor. Ve bu depremde ilk etapta 67 vatandaşımız ölüyor. Ama işte 380 tane ev yıkılıyor, 120 tane iş yeri yıkılıyor, işte 20'ye yakın kamu binası zarar görüyor. Hemen depremden kısa bir süre sonra 28 Nisan'da dönemin Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes, İçişleri Bakanı o günün şartlarında Fethiye'ye geliyorlar ve vatandaşlarla beraber oluyorlar. Çok hızlı bir şekilde günümüz mantığıyla deprem konteynerleri kurup vatandaşın acil ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorlar. Ama deprem Fethiye merkezli olduğu için aynı zamanda Köyceğiz'i, aynı zamanda Marmaris'te çok yakinen etkiliyor. Fethiye'nin de köyleri bu depremden çok fazla etkileniyor. Daha sonraki süreçte de zaten kayıp sayısı da artıyor.
Zelzele olunca halk korktu mu diyor.
Ne yaptı? Nerede yaşadı insanlar?
Herkes sokağa döküldü. Biz de sokakta, bu bebekti. Sokakta yattık, bahçede. Çok oldu ama zelzele.
Ben zelzele olduğunda kaç aylıktım?
5-6 aylık bir şey. Ne?
Ama bu Fethiye zelzelesi değil. Muğla. Bu daha önce.
Hı hı.
Ben 41'liyim.
41.
40'lı yıllarda oldu o zaman.
Öyle.
Hiçbir şey alamazsın. Bir kilo gaz lamban var. Herkesin elektriği yok. Yok, vermiyorlar. Komşum gitti. Ben dedi alırım şimdi. Yorgan iğnesini almış eline. O ay buy derken öne geçiyor. Hiç yoktu, bir şey vermediler. Ne şeker, ne bir metre basma alamıyorsun.
Biz o zaman da arpa ekmeği buluyorduk. Arpa ile geçiniyoruz. Bir defa kendi yaşıma göre 12-14 yaşına kadar arpa ekmeğiyle büyüdüm yani. Arpa yedik, arpayı da bulamadık. Arpayı da bulamadık.
Buğday yoktu.
Buğday yok. Buğday bilmiyorum yani. O anda bir buğdayı bilmiyorum. Bir defa yaşanacağım. 12-14 yaşlarına kadar arpa ekmeğiyle büyüdüm.
Evveli işler şimdikine uyar mı yavrum? Evveli biz dar ekmeğiyle meydana geldik. Dar ekmeğine bittik, ot topladık, pişirdik, yedik. Tarhana çorbası yedik. Çiftçilik var. Çapa çapaladık. Tarlaya gittik. Odun sarındık. Çocuk sarındık. Şimdiki işler evvelkilere uymayı yavrum. Biz neler getirdik yavrum. Babam benim Yasır'da 7 sene askerlik yapmış babam. Babam geldikten sonra amcamı vurmuşlar. Gerisi yazdırmış kendini, kaçaklığa kaçmışlar. Babam gel kalmış. Ayağının çarığını yemişler babam. Oradan sonra babam geldi. Biz meydana gelmişiz. Anam bir kuruşa yövmiye işlemiş. Çam küküresinden çamaşırı yıkamış. Anam. Geldikten sonra biz büyüdük, ufaldık. Babamız öldü. Babamız öldükten sonra biz ufak ufak onar yaşlarımızı bilmem. Bize halamız birer tane eşek verdi. Ananız dağdan odun getirsin, siz satın da ekmek kazanın dedi. Biz edildiler, sarıldılar eşeğe anamız, iki kardeş satmaya gittik. 10 kuruşa verdim, 10 kuruşa odunun yükünü 10 kuruş. Evvelki işler sabunla çamaşırı yıkadık. Sulu sular vurduk, ileğinde kazanda kaynattık. Hindi ekinlere uyuyor mu? Uymuyor. Hindi çeşit yavrum. Hastalıkta çok işte yavrum. Biz neler geçirdik yavrum. Yalın ayak, başı kavak gezdik yavrum. Az susuz yattık yavrum. Babamız da ölünce ölsüz kaldık yavrum. Halamız baktı bize.